Mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifim gerçekten hem basit hem lezzetli oluyor. Evde bulunan malzemelerle güzel bir tavuk yapacağız. Burada şöyle fileto tavuklarım var. 4 parça böyle ince şekilde şey yaptım. Yani kestim. Bu şekilde. Ne çok kalın ne çok ince. Bunu tuz ve karabiberle tatlandıracağım. Tavuklarımızı şöyle kabımızın içerisine alıyoruz. Bu şekilde bir tatlı kaşığı karabiber serpiyorum. Damak zevkine göre de tuz ilavesi yapıyoruz. Bunlar yeterli olacaktır. Üzerine bir su bardağı süt. Güzel bir şekilde bunu karıştırıyoruz. Bunu böyle bir yarım saatte bekletseniz daha da lezzetli olur. Evet, bu şekilde. Evet, tavamızın içerisine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ, İçerisine tavuklarımızı alıyoruz. Sosunu da olduğu gibi döküyoruz. Güzel bir şekilde iki yüzünü çeviriyoruz. Evet, tavuklarımız biraz sotelendikten sonra şöyle çeviriyoruz. Evet, tavuklarımızı böyle biraz iki yüzünü çeviriyoruz. Çok aşırı kurutmuyoruz. Çünkü göğüs eti böyle yağsız olduğu için, bir de kuru olduğundan dolayı çok pişirdiğinizde lezzetsiz olur. Şöyle soğan halkalarımızı da şu şekilde doğradım biraz kalınca. Onları da bir adet büyük soğan. Şunu çeviriyoruz. Tavuklarımızı alıyoruz. Şöyle tabağımızın içine. Bu şekilde mis gibi oluyor.
İçi sulu sulu böyle. Çok basit bir tariftir. Soğanlarımızı da. Şöyle köy biberlerimizi de ortadan ikiye ayırdım. Bölmedim. Sadece böyle. Bu şekilde bunları da kenarına alıyoruz. Güzel bir şekilde bunları da böyle soteliyoruz biraz. Çok yakmadan. Üzerine az bir miktar tekrardan karabiber ilavesi yapıyorum. Şöyle. Yani sebzelerimizi çok aşırı pişirmiyoruz. Şöyle biraz çevirdikten sonra soğanlarımız da sotelendi. Güzel bir şekilde alıyoruz. Evet, şöyle domateslerimizi de koyuyoruz. Şöyle ikiye yardım. Yıkadıktan sonra bu şekilde. Üzerine bir su bardağı su. Göz kararı 2 yemek kaşığı kadar da ketçap gezdiriyoruz. Benim ketçap biraz zor boşaldı. Bu şekilde 2-3 yemek kaşığı kadar kullandım. Sebzelerimizi çok yakmıyoruz. Domateslerimi de böyle ayırdım. Üzerine çok az böyle tuz serpiyoruz. Bu suyun bu şekilde olmasının sebebi hani süt kullandığımdan dolayıdır. Sorun değil, zaten et suyunun içerisinde pişmiş oluyor. İçinden ayıklayıp servis yapacağım. Bu sostan da böyle tavuğumuzun üzerinde gezdireceğiz. Sebzelerim birazcık daha pişsin. Evet, sebzelerimiz de pişti.
Ocağımızı kapatıyoruz. Yemeğimiz hazır, servise geçiyoruz. Şöyle dürüm ekmeklerimiz var. Bu şekilde. İster sararsınız, isterseniz de böyle servis yapabilirsiniz. Bu şekilde güzelce hem doyurucu hem pratik bir tarif oluyor. Domateslerimizi de alıyoruz. İsterseniz böyle ezerekten dürüm yapın. İstemiyorsanız direktmen tabağın içerisinde de yiyebilirsiniz. Yemeğimiz bu şekilde. Sosundan da şöyle gezdiriyoruz biraz tavuklarımızın üzerine. Siz istiyorsanız tavuğunuzu çıkarttıktan sonra bütün sebzeleri aynı şekilde tavanızın içerisinde pişirebilirsiniz. Eğer köle yapsanız hani süt olduğundan dolayı çok fazla dibi tutmaz. Gerçi böyle de çok lezzetli oluyor. Çünkü hani sebzeleri çok fazla pişirmiyoruz. Evet, yemeğimiz hazır.
Evet. Şöyle ayranıyla mis gibi bir tarif oluyor. Arkadaşlar, sayfama destek olursanız çok mutlu olurum. Yorum, beğeni atarsanız sayfam daha çok öne çıkar. Kaç yıldır yani uğraşıyorum. Yorum, beğeni olmadığı için sayfam hani öne çıkmıyor. Sizden ricam emeğe saygı olarak beğeni, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun inşallah.